yirmi sekizinci dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevimize başladık. Oy veren, vermeyen bütün yurttaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yine hizmete devam edeceğiz. Yine hakkı elde tutmaya devam edeceğiz. Yine mağdurun yanında olmaya devam edeceğiz. Susmayacağız, yılmayacağız. Başaracağız, başaracağız diye verdiğimiz söze sadık kalacağız. Kimin ne derdi varsa kapımız sonuna kadar açık olacak. Milletin vekili olacak, millete hizmet edeceğiz. Asla makam için, mevki için, çıkar için boyun eğmeyeceğiz. Aziz milletim, bizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne layık gördünüz. Teşekkür ediyorum. İstanbullular, teşekkür ediyorum. Bizi seçen herkese teşekkür ediyorum. Şunu herkes iyi bilsin ki İstanbul'un milletvekili olurken aynı zamanda Ordu'nun ve Türkiye'nin milletvekili olacağız. Türk milletinin milletvekili olacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yürekli ses olmaya, cesur yürek olmaya devam edeceğiz. Milletimize teşekkür ediyorum. yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletimize, devletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum.